Hikaye bölüm 1 başlasın. Kırt. Evet Elanur'cum buyur.
Merhaba. Ya.
Gel kardeşim. La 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 la. Bu da ne? Ay bu da ne? Bu ne kardeşim?
Bilmiyorum.
Çok korkunç. Bize ne yapacak?
Ne işiniz var lan burada?
Ne yapacağız? Çok yaklaştı. Sıkıştık. Sıkıştık.
Lay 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 lay. Bu kadar dans yeter. Yaklaşma gebertirim kızım. Yaklaşma. Kendini de göstersene kardeşim ya.
Çok kötü yapacak bu bana.
Yaklaşma gebertirim ha. Bak bak. Bak. Görüyor musun? Ha gebertirim seni ha.
Çok kötü yapacak bu bizi.
Çabuk 10.000 lira getir.
Ben 10.000 lirayı nereden bulayım? Saçmalama, deli misin nesin? Versene kardeşimi.
2 dakikan var. Koş.
2 dakika mı? Ben 2 dakikada ne verebilirim?
Ama ben bir dakikada bunun işini bitirebilirim. İstersen direkt pes et. Ne dersin?
Pes edersem olmaz. Kardeşim gider. Ne yapacağım ben?
Sana dedim ki çabuk ol. 2 dakikan başladı.
Nereden bulacağım 2000 lirayı ben?
Hızlı ol dedim sana. Çabuk, asla polise haber vermeyeceksin.
O da bu.
Yoksa kardeşin geberir.
Ne yapacağım ben?
Sen geç hapishaneye. Rush. Yallah beni de gösterme lan. Göstermeyin lan.
Ne yapacağım ben?
Parayı bul öyle gel.
Parayı nereden bulacağım ben? Ben parayı nereden bulacağım ki? Nereden bulacağım ben parayı? Ya ben nereden bulacağım parayı ki arkadaşlar?
Şuralarda bir şey yok ki, burada yok. Nereden bulacağım ben parayı? Gidip en iyisi bir sormak.
Nerede param? Param nerede lan?
Korku. Ben parayı nereden bulayım?
O zaman şöyle bir anlaşma yapalım. Bana bir tane muz getir. Kardeşini öldürmeyeyim. Muzu getirmezsen ölecek. Çabuk.
E tamam, bu çok basit. Gideyim.
Çabuk muzumu getir.
Bir poşet muz. Hepsini götürsem bana kardeşimi de verir. Ama bir dedi.
Muz çekti. Ha. İyi ya, kardeşini öldürmeyeceğim. Canını kurtarmak istersen kaç. Kardeşin gelmeyecek. Sadece şunu bil. Ölmeyecek. Ah. Canın çektiyse gidip yiyebilirsin.
Bana da versene abla. Kardeşim vermiyorsun ama.
Ben öldürmeyeceğim dedim. Vereceğim demedim ki.
Bir paket muz vereyim istersen.
Ne yapayım ben muzu? Bana 10.000 altın getir. Kardeşini bağışlayayım.
Bir tane çeyrek biliyorum.
Bir de maske istiyorum. Korona var biliyorsun, maske bak.
Arkadaşlar maskesi yok resmen adamın ya. Neyse.
Sen ne yapıyorsun burada? Hareket etmeyeceksin.
Bunu vereyim en iyisi. Tabii bir de maske lazım. Bir maske verelim.
Hızlı.
Hadi bakalım. Bu masken.
Hı, korona vardı zaten.
Bu da al sana altın.
10.000 altın kadar değerli mi bu altın?
Değerli değil mi? Ben başka altın nereden bulayım?
Bu yetmez. Başka şeyler de istiyorum.
Ben ne bulacağım ki ya?
Ben kolonya istiyorum. Koronaya karşı.
Korona, kolonya. <laughs> Bence man.
Ben!
Kolonya. Kolonya bulamıyorum.
Kolonya yok. Ne yapacağım? Buradaymış. Biraz az kalmış ama neyse.
Muzumu çöpe at.
Bunu bile bana attırıyor. Bu nasıl bir şey ya? Bu çok kötü biri herhalde. <coughs> Çöpü bile bana attırıyor ya. Allah Allah.
Sen burada bekle, otur. Otur buraya. Sen elime kolonya dökeceksin. Yaklaşırsan var ya gebertirim seni ha.
Yaklaşmıyorum ya. Oturuyorum, görmüyor musun?
Dök. Oh, koronadan korunayım biraz. Kardeşim. Sen otur bakayım.
Oturuyorum ya, görmüyor musun?
Sen şimdi bana bir muz, bir muz çöpe atma, bir altın, bir maske, bir kolonya getirdim. Yetmez.
Başka renk bulayım ben sana.
Seni istiyorum. Kardeşinle seni değiş tokuş yapacağım.
Bana ne yapacaksın?
Geberteceğim.
Ondan mı bir şey isteyeceksin?
Hayır. Sen gebereceksin. Ama kabul etmezsen o sonsuza dek zindanında kalacak. Belki bir şartla.
Ya bir çeyrek verdim. Maske verdim. Kendi istedi. Bu adam daha ne istiyor benden ya?
Ne dedin sen, böbürlendin gibi geldi bana.
Yok ya, ne diyeceğim?
Ha, sen bana bir şey dedin.
Eyvah. Yok ya, ne diyeceğim ben sana?
Dedin dedin.
Ne dedim?
Bilmem, sen söyle ne dedin?
Ne dedim?
Bilmem. Sen söyle ne dedin? Çabuk söyle. Ne diyorsun sen?
Bu adam daha ne istedi?
Sen ne yapıyorsun? Geç geç geç. Kal orada. Sen. Çömel.
Çömel.
Seni askerim ilan ediyorum. Askerimsin artık sen.
Evet komutanım.
Kardeşini korumak için benim savaşacaksın.
Tamam komutanım.
Öncelikle koronayı yenmemiz lazım.
Hemen komutanım.
Nasıl yeneceğiz?
Bilmiyorum komutanım.
Sen bilirsin. Söyle.
Bilmiyorum komutanım.
Bilmiyor ya bu da.
Kolonya sürelim. Dezenfekte edelim.
Olmaz.
Maske takalım.
Yetmiyor.
Koronayı bitiremeyiz ki biz.
Neden?
Çünkü korona bitmez. Çünkü herkes
Ne kadar saçma bir şey ya. Diyor ki kardeşim korona bitmez. Sence ha beni izleyen korona biter mi? Biter değil mi? Sen akıllısın. Sen buraya gelseydin senin kardeşini bırakırdım. Ne oluyor, nasılsın? Ben olan kız hiç sevmem. Sen yaklaşma.
Tamam kardeşim ağlama. Ağlama.
Ayrı. Sen benim askerimsin.
Ağlama kardeşim. Ağlama. Korona bitmiyor çünkü herkes dışarılara çıkıyor ve korona böylelikle daha çabuk yayılmaktadır.
Sen koronayla kılıçla savaşacaksın. Git koronayı yen. Al bu da kılıcın.
Koronayı göremeyiz ki.
Merak etme, bu sihirli sopa koronayı gösterecek.
Emredersiniz komutanım.
<laughs> İnsanları saklanıp bulaştırıyorum.
Korona seni görebiliyorum, boşuna benden kaçma.
<laughs> Korona. Dünyada tek bilindik kişiyim. En adil kişiyim.
Korona seni görebiliyorum, boşuna kaçma.
Seni de gebertecektim. Ne? Beni mi görüyorsun? Galiba bir şaşırmış. <laughs>
Görüyorum görüyorum. Aa bak kime vuruyorum sanıyorsun sen?
Ah. Canım acıdı. Sana da bulaşacağım.
Kime vuruyorum sanıyorsun? Sen kime vuruyorum sanıyorsun?
Annem. Annem bu çok güçlü. Ah, canım acıyor.
Ya. Öyle bitersin işte.
Canım acıyor. Ah, vurma. Ah. Ah, korona. Neden?
Sen herkesi görmüyor sanıyorsun.
Sana bulaştırmadan gitmem. Al, bulaştı. Ah.
Öyle can acır işte. Bu sopa boşuna mı var sanıyorsun?
Ah.
Dikenli dikenli.
Ah. Ah.
Öyle yeniriz işte.
Ah. Ah. Ay.
Kendini denk al. Ölürsün. Ulan! Tut bu sopayı.
Ah.
Dikenlerin seni öldürür gerekirse.